Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim on altı Şubat iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, gerçek resmi kataloğumuzda ilk sırada Pınar'dan tereyağı olacak. yedi yüz gramlık paket kırk yedi doksan. Taze zencefil olacak, kilogram fiyatı otuz dokuz doksan. Yine Pınar'dan dana fermente sucuk var. iki yüz gramlık paket on beş doksan. Koska'dan probiyotik lifli tahin helvası olacak, iki yüz gramlık altı doksan beş. Pınar'dan kahvaltı keyfi tost peyniri var, altı yüz gramlık yirmi yedi doksan. Lipton'dan bitki çayı çeşitleri gelecek, yirmili paketler, yeşil çay var, ıhlamur var, adı çayı var, kiraz sapı bile var, her biri altı elli. Knorr'dan da kelle paça çorbası olacak, dört yüz seksen mililitrelik cam kavanoz on beş doksan. Knorr'dan bir de ilikli kemik suyu olacak, yine dört yüz seksen mililitrelik on üç doksan. Pınar'dan yarım yağlı süt avantaj paketi var, dört çarpı bir litrelik yirmi bir doksan. Vitavun'dan vitamin kapsül çeşitleri gelecek arkadaşlar. Multivitamin var, C vitamini, D vitamini, her biri on altı doksan. Pınar'dan dondurulmuş mısırlı peynirli kroket olacak, iki yüz elli gramlık yedi doksan beş. Hünnap keçi boynuzu özü gelecek, altı yüz altmış gramlık yirmi iki doksan. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Pınar'dan yarım yağlı süzme peynir bir kilogramlık yirmi altı doksan. Ermiş Attar'dan ıhlamur var, elli gramlık paket dokuz doksan beş. Ermiş Attar'dan kış çayı da olacak, yüz gramlık on bir doksan. Pınar Gurme Hindi Füme yüz on gramlık paket altı doksan beş. Pınar'dan hindi baton salam da var, beş yüz gramlık on doksan. Kara mürverli C vitaminli destek çayı olacak arkadaşlar, yirmili paket on bir doksan. Seymen'den pratik kapaklı süzme çiçek balı var, Sivas balı altı yüz kırk gramlık yirmi dokuz doksan. Yine Balparmak'tan Apitera Zen var, yedi çarpı yedi gram on bir doksan. Kühne'den sirke çeşitleri olacak, iki yüz elli mililitrelik siyah havuç, narlı elma, portakallı elma gibi gurme sirkeler altı elli. Serel'den dut pekmezi var, sekiz yüz gramlık on dört doksan. Koska'dan tahin pekmez karışımı olacak, üç yüz gramlık sekiz doksan beş. Melis markasından sarımsak turşusu var, yüz doksan mililitrelik dokuz doksan beş. Balparmak'tan Apitera propolis yoğun bal gelecek, yedi çarpı yedi gramlık on dokuz doksan. Mexmar'dan bitkisel pastiller olacak, yirmi dörtlü paketler dört doksan beş.
Limon gelecek kilogramı beş doksan beş. Sarımsak da olacak iki yüz elli gramlık yedi doksan beş. Pınar labne dört yüz gramlık on üç doksan. Pınar'dan beyaz taze peynir üç yüz elli gramlık on dört doksan. Gülsan'dan da sirke çeşitleri olacak beş yüz mililitrelik alıç, nar, ballı elma gibi altı elli. Pınar Denge laktozsuz süt bir litresi altı doksan beş. Proteinli laktozsuz süt çeşitleri de olacak Pınar'dan beş yüz mililitrelik altı elli. Meysu'dan antioksidan içecek var bir litrelik şişe beş doksan beş. Pınar'dan fıstıklı hindi salam yedi dilim elli gram fiyatı iki yetmiş beş. Dana Macar salam var yine Pınar'dan altı dilim altmış gram dört elli. Pınar laktozsuz kakaolu süt beş yüz mililitrelik altı doksan beş. Eker'den de prebiyotik yoğurt var dört çarpı yüz gramlık yedi elli. Pınar'dan D vitaminli süt var beş yüz mililitrelik dört yetmiş beş. Eker'den kefir çeşitleri var. Elmalı, tarçınlı, çilekli iki doksan beş. Deva markasından pul biber ve isot çeşitleri yarım kiloluk paketler on iki doksan. Destan'dan zerdeçal var yüz on beş gram altı elli. Destan'dan toz zencefil var seksen gram yedi elli. Evet arkadaşlar, on altı Şubat'ta BİM marketlerde bulabileceğimiz ürünler bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.